Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Bugün sizlerle Disney araç tanıtımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün tanıtacağımız uçağımız, yani tanıtacağım uçak İngiliz bir yarış uçağı olan Bulldog. Yani koca köpek. Hatta Bulldog bir zaten köpek cinsidir. Onu da söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman haydi başlayalım. Bir kere bu sadece ilk filmde görünüyor. Bu yüzden kısa bir hikayesi var. Şimdi bu Dusty'nin yarış arkadaşlarından biri. Dusty ile ilk karşılaşınca yani birazcık bencil davranabiliyor. <laughs> Ve yarışlardan birinde de hatta motoru arıza yapıyor, bir yakıt sızıyor ve gözlerine böyle yakıt kaplıyor. Ondan sonra da ona Dusty yardım ediyor bitişe ulaşması için. Ve hatta bunun, yani ona yardım edenin Dusty olduğunu öğrenince Bulldog ona diyor ki hani her uçak kendi başınaydı. <laughs> Evet, her uçak kendi başına. Bu da şey gibi aslında, her koyun kendi bacağından. Yani o tarz bir şey. Ve zaten Bulldog aslında Dusty'yi bayağı seviyor. Onu tebrik ediyor yarışı kazandığında. İşte kuşçuklar. Bu kadar. Yani çok bir olayı yok karakterimizin. O zaman videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.